15000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Sesi mi? Sesim iyi mi? Kısayım mı? İyi. Oha, 16 gündür Minecraft ne lan?
America.
Kaybolan yıllarımı verin lan bana. Bana en az 5 senemi verin. Yıllarımı geri verin bana.
Ya Allah ya Bismillah. Allah'ım bütün uğursuzluklar. Ya gaf ya def ya gaf ya def.
Furkan.
Ya gaf ya def.
Bunlar sesinin sıkıntısı var. Çok mu?
Yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Of, motora bak. Aleykümselam.
Eyyamcı Bünyamin. Bunda şey yok. Kan gele kan gele. Bilmem ne yapayım annene.
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Not on my watch. The big, call me the Punisher, ain't that right? The big bad Punisher.
Of. Abi bu ne?
Not on my watch.
Taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Not on my watch. The big, call me the Punisher, ain't that right? The big bad Punisher.
Bari paha biçemediğini servete çevir. Ateşe benziyordu küle dönenler.
Çok iyi.
Moruk bir gün manita yaparsan ona önem ver. Kronik depresyon ölü dönemler. Selam ölmek için yola çıkıp geri dönenler.
Oha.
Çok salak olduk, bizi durdurmayı
Her yıl binlerce insan Arife gününü unutuyor.
Ay bugün Arife'ymiş.
İş işten geçtikten sonra pişman oluyor.
Ay bugün Arife'ymiş.
Gelin buna bir dur diyelim.
Ay bugün Arife'ymiş. Benim sesim az mı? Nasıl az ya?
Ya sizin başka işiniz yok mu arkadaş ya? Sizin başka bir işiniz yok mu?
Abi herkes bir şey diyor.
Ya hocam insanlar da
Kıstım. Piyaka piyaka 6 1 9 8 piyaka piyaka Rey Mysterio. Görüşürüz Can 45'cim. Engelleyeceğim ya. Yayın sonu halledeceğim Salih. Teşekkür ederim. Zep ne yapıyorsun lan? Zep'le Buğra'ya bakın.
Eller bir havaya kalksın, muhabbetimiz başlasın.
Rey Mysterio olmuş.
Olacaksa olsun bugün, hadi bir Ankara yansın.
Lan bu araba yere değiyor. Oo abi edite bak. Edit çok iyi anasını satayım. Geç diyorum al şimdi dalga geçecekler dedi.
All I ever wanted was a black Grand National. Fuck being rational, give them what they asked for.
Oha güzel yapmış da işte. Kazansaydık. Torreira çok güzel gol attı ama. Rafa Silva da çok güzel gol attı.
How are you?
We are clean. I am Jose Mourinho.
Oturmuş orada boş boş konuşuyor. Böyledir. Yani yalan söylüyorlar.
Rafa Silva çok güzel gol attı.
Siyaset ne bileyim işte. Kim? <laughs> Ya korkuyorum söyleyeyim. <laughs> Recep Ay mı go? <laughs> Ya vallahi sen beni cezalandırıyorsun ha. Vallahi. <laughs> Ya ben dedim Erdoğan dedim ayı. <laughs> Vallahi ben yani şaşırdım ha, öyle söylemedim. <laughs>
Senden son dileğim
Unutma beni.
Ayrılık çıktı ama sev.
O Beyond'u bana öneren izleyicinin de. O gün o canavarın elinden kurtulmaya çalışırken ki verdikleri mekaniğinde.
Ayrılık çıktı.
Ya madara olduk ya. Ya eşekler ya.
Ama sev.
Mesajlara çok geç gidiyor da hiç gelmiyor.
Şafilerin Spotify Wrapped bir numarasında hangi şarkı vardır?
Hangi şarkı abi?
Değmesin ellerimiz.
Ay. Ya ıy, midem bulandı.
Okay, how many shampoo they have?
İğrenç. <laughs> Bu ne lan?
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapacak bir detay.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapacak detay nedir? Para, şöhret, saç tıraşı demiş bir kız. Ela <laughs> yani. Para, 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 para. Ergenlik.
Yapacak bir detay.
Enstrüman çalması.
Mercedes.
Yok böyle bir şey hocam.
Said Nursi Süpermen'e karşı İslami çizgi roman dizisinde maceralar gerçek
Fenerbahçeli olması. Bence erkeği para ya. Tipsiz bir erkeği para bence. Of, bir de bunu olursa bence çok yakışıklı olur. <laughs> Erdoğan'ın izlemesi. Bana bundan alsanıza chat ya.
Acım taze kurtulamazsın gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor.
Çok gibi edit ya. Flex. Sen edit yapma bir daha.
Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Kim bot atıyor? Takip mi?
Güneş parlar bazen, hayat şaşırtır hep zaten.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ben bir espresso macchiato alırım.
Ben kafe latte istiyorum. Bana da bir espresso restaurantlı versene.
Ben de bir India Robusta istiyorum. Ben de hazelnut alayım. Sen ne içersin aşkım?
Kahve içmeyecek miydik?
Ya tövbe tövbe.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek...
Ya Rabbim 500 milyar dolar orijinalinden ve helalinden, 500 milyar euro orijinalinden ve helalinden, 500 katrilyon Türkiye parası orijinalinden ve helalinden, 580 ton orijinalinden 24 ayar altın helalinden ve orijinalinden. Bu dünyada en kısa zamanda sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir şekilde İslam Kur'an yolunda.
Allah'ım her istediğimi yap ya Rabbim.
Son nefesime kadar günlük 5 vakit namazı vaktinde camide kılacak şartıyla.
Oha, emojinin ağzına sıçtı.
Bana nasip eyle ya Rabbi.
Oha.
Geçen verdiğim Barbera parfümü sıktım. Manitanın yanına gittim. Manita ne yapsın? Kokudan bayıldı kız.
Bayıldı mı yok ya?
Gerçekten. Yani o derece ona bile kız parfümü sipariş ettim hemen. O derece bayıldı yani.
Genetikleri çok farklı ya. Neyin sesi az ya?
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene. Herkes kendi derdine düşer.
Kısayım mı videoyu? Benim sesim nasıl az olabilir? No problem, sound is good. Tamam, beni duyuyorsanız sıkıntı yok. Torreira'nın golü gibi. <laughs> Furkan bana bundan yapmış.
Afiyet zıkkım olsun Ercüment. Atam. Hayır bre, benim. Mercan deden. Mercan dede mi?
<laughs>
Anlık olarak Sakarya'daki bu kalabalığın sebebi Selim Bey ve topları. Şimdi gidelim bakalım Selim Bey ve topları neredeymiş?
O ne ne?
Hemen şöyle Selim Bey'in yanına geçelim.
Onları da hazırlayalım arkadaşlar.
Aa,
Abi kolay gelsin.
Hepsine çikolata. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk abi, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hemen size ikram etmek istiyorum.
Tabii.
ne bu?
Nasıl arzu edersiniz? Çikolatalı, sade, sade.
Sade olsun, sade olsun abi.
Sade. Tamam, tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum.
Sever misin?
Severim, severim.
O zaman kırmızı renkte sade dediyseniz demek ki yine o benim sade dokunuşuma ihtiyaç var.
Selim Bey ve topları. Şerbetli bir şey mi bu? Lokma mı? Oy.
Somebody's watching me. It's my anxiety.
Oo, helal olsun. Lokma bilmiyorum. Ben şerbetli tatlılar çok deneyen bir insan değilim. Oha oğlum, bunu nasıl cesaret edip yapabilirsin sen? Manyağa bak ya. Jinx gibi Jinx olmuş oğlum. Tarıyor havayı.
Oğlum kahvemi ver. Başlatma şimdi şovuna ya. Iy, döküldü ki.
يسري في دمي والأنفاس، يسري في دمي والأنفاس.
<laughs> Oranızı çekiyorum. Orna.
طيبة وإحساس.
Lan sende ne şeref kalmış ne asiyet. Defol kal siktir git ulan.
Abi bu Brezilyan bikini ne? Allah Allah. Devamlı karşıma çıkıyor ya. Brezilyan bikini. Ha. Bir şeymiş. Bu mu ki? Brezilyan. Hmm. Tövbe tövbe.
Küfürlü konuşmasak.
Kalk siktir git.
Bakmayın. Ayıp. Ayıp. Benim Steam'imi görmemiş ki.
İsmail YK.
<laughs> Ya Zep yürü git oğlum, mal mısın ya? Allah Allah, oyunları ben almadım, yemin ederim ben almadım ya. Allah çarpsın, oyunları bana izleyici mi attı ya? Allah'ım bir gün biliyordum bu başıma. <laughs> Ya ben malım, ben niye kabul ettiysem ben de malım ya. Rock kabul etmiş arkadaşlar, neyi? Yazık, çocuk atmış, hediye geri çevrilir mi? Bir şey soracağım. Çok durdurdum, özür dilerim. Sakal bıyık kaç TL oluyorsunuz? Sakal bıyık kuaför erkeklere soruyorum. Suat'cığım 6. ayımız kutlu olsun. Öz doktorum sonunda yaptım demiş. Nice güzel 6 ay. 250, 300, 500, 700, 300, 300, 400, 300 arası. Sakal ve tıraş diyorum ama. Sakalı ben kaç oluyorum? Ebenesor bilir. 400 ile 300 arası. Saç sakal 400. Sakalı da katıyorsunuz değil mi? Sadece tıraşı sormuyorum. Saç sakal 700. Sen enayisin Lukarik. Sen enayisin. 700 lira veriyormuş saç sakala. Sakalım yok 500. Cüneyt hoş geldin. Nasılsın? Kızlar sakal tıraşı mı oluyor yazmış biri de. Alışacaksın yavrum. Çete alışacaksın. Şu an bunları sorgulaman normal ama <laughs>
Bu lafımı unutma lan. Bu memleketin babası da abisi de biz olacak.
Ya bu kadın çok güzel ya.
Keder ay balam gül balam aşkımız oldu heder.
Bir erkeğin temel ihtiyaçları. Araba çok güzel.
Benim o gözünün içine bakarken kendimi kaybettim sevgilim.
Dehreli bayan. Abi Dubai işte ya. Allah'ım ileride inşallah Dubai'de evim olur amin. Olur. <laughs> Dubai çok güzel. Oha. Bu harbi yetenek. Gerizekalısı ya.
Oh. Oh, merhaba. Çok acayip değil mi? Neyse. Gideceğim yerler, düzelteceğim bir surat ve öldürecek kötü adamlarım var. Ve yardırıyoruz.
Edit çok güzel. Film de çok güzeldi zaten. Bu ben. Allah çarpsın bu ben.
Türkiye 45 yıllık tır şoförü Kazım Buda son hızla deprem bölgesine giderken tanıdım.
Bunu ben de yapacağım.
İstanbul'dan Kahramanmaraş'a iş makinesi götüren usta şoför 13 saatlik yolu hiç mola vermeden 9 saatte nasıl gittiğini anlattı.
Deprem bölgesine ulaşırım diye. Yani ne acıkma geliyor ne susama geliyor.
Helal olsun. Vatanını seven insan abi.
Ananın amına ananı arvadını.
Oğlum nasıl çabuk dönüyor? Benimki hiç böyle dönmüyor.
Beni bende bırak. Aslına baksan entegre hayata suçta. Elimde muşta takılma puşta bak.
Biri de diyor ki oradan. Sütyeniniz açılmış. Arkadaşlar sakladığım bir şey yok. Hepimiz olduğumuz zaman şapur şupur yemeye başlamıyor muyuz? O kadar masum bir şey ki benim için. Başka şeylerden utanalım bence. Başka şeylerden utanalım. Siz biliyorsunuz ne olduğunu.
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Koyayım ekmeği götürdü. Lan ekmeği ver, ekmeği yemek yiyeceğim amına koyayım. Ekmeği ver. Amına koyduğumun kedisi ekmeği ver.
<laughs> Ya kediler çok korkunç ya.
Eric McConnell boşa çıkmaya çalıştı pasta oyuncular.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Bitti yeğen.
Fener yine mi şampiyon? Nasıl şampiyon? Fener yine şampiyon derken ne zaman şampiyon olduğunda yine şampiyon diyorsun?
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim.
Şunun daha da bir başka. Ha baskette.
Böyle hayal etmemiştim.
Baskette diyorsun. Zaten futbol için aynısını söyleyemezdim Tolga. <laughs> Şaka yaptım. Fenerli izleyiciyim. Şaka şaka. Tolga ile uğraşmak için diyorum. Şaka yaptım şaka.
Sana şunu söyleyeceğim. Ben senin gerçekten kocanım diye söylemiyorum. Seni ben kamera arkasında gören, bilen biri olarak söylüyorum.
Bunlar çok tatlı ya.
Seninle gerçekten
Çok tatlılar. Allah herkese böyle bir evlilik nasip etsin. Böyle aşk nasip etsin. Ama sayfada mıyım? Onur abi hoş geldin. Ağlarım bak, balığım ben. Balık burcu musun yani? Ya ben siyaset konuşmadım. Aşktan bahsettim. Yok. <laughs> Geri zekalı.
Allah hiçbir zaman kulunu ebediyen darda bırakmaz.
Komik de balıklar.
Bir gömlek ne kadar daralırsa yırtılması o kadar çabuk olur. Gecenin en karanlık anı sabaha en yakın andır.
Atarsan nickini alırım.
Fecir olacak, şafak sökecek demek.
Arada chat yavaşken yazıyor bir de gördü. <laughs> Alırız Arda'cığım. Tamam, bir kişi de seni alıyorum. İki kişi daha alırız.
Dursun devasa tümörlerinin alınması için bugün ameliyata girdi. Dün evden ayrılırken evden böyle çıkan Dursun eve böyle döndü. Biz bugün bir tanecik Dursun'umuzu kaybettik.
Ay çok kötü bir şey hayvanını kaybetmek ya. Çocuğun gibi oluyor gerçekten. Çok tatlı ya. Oy yanaklara bak.
Karardı
Ah lan.
Bırakın beni kendim giderim.
Beni kendim giderim.
Alıştım artık yalnızlığa.
Alış. Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Bildiğin gibi değilim, sildiğin gibiyim hala. Seni sevmek intiharda, sevmemek ihtimal bile değil.
Adam be. Adam. Sevmemek ihtimal bile değil.
Aşk elbisesi en güzel sende duruyor ama ne acı.
Benim 5 tane kuşum öldü.
Terzin ben değilim.
Sen ben değilim.